Haberi izlediniz. Kabe'deki Osmanlı yadigarlarını yıkan, etrafını lüks otellerle donatan, Türkiye'ye geldiğinde Anıtkabir'e gitmeyen, dönüş günü olan 10 Kasım'da araç bayrağını dahi yarıya indirtmeyen kral mefta oldu. Türkiye'de ilan edilen yasın tartışmaları bir yana, benim burada sözüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatrolarına. Neden mi? Tiyatro yönetimi ilan edilen yas sebebiyle bugünkü oyunlarını iptal etti. Peki aynı şehir tiyatroları örneğin 10 Kasım 2013'te ne yaptı dersiniz? İşte şu an elimde şehir tiyatrolarının o hafta ve o gün sergilediği oyunların listesi var. Yani şehir tiyatroları kendi ülkesinin kurucu liderinin ölüm yıl dönümünde oyunlarını sergilemeye devam ederken Suud Kral'ın ölümü sebebiyle ilan edilen yasa binaen perde açmadı. Herhalde şehir tiyatrolarının sergilediği en acayip oyun da bu oldu böylece. Kusura bakmasınlar ama ben bu oyunu bozarım. Ve şehir tiyatrolarının oyunları iptal ettik dediği basın bildirisini de tam ortasından yırtarım.